Tam manasıyla ikincisini yaptığımız Alperenler Gençlik Buluşması'nda ilkini Kadın Kolları Battalgazi İlçe Başkanımız Sayın Ali Aybar'ın ev sahipliği üzerinde gerçekleştirdik. Kendisine teşekkür ediyoruz. Sağ olsun Belediye Başkanımız Sayın Osman Güder'in bizlere sunmuş olduğu birlikteliğin, beraberliğin mesajını vermek, tanımlamak, tanıtmak amaçlıyla bize bu organizasyonu sağladılar. Öncelikle kendisine teşekkür ederiz şahsımız ve teşkilatımız adına. Bu yapmış olduğumuz gençlik buluşmasındaki amacımız gençlerin unutmasın ki Asım'ın nesli denilen bu gençler birilerinin sözüyle farklı yerlere gitmeden Asım'ın neslinin özüne giden, o öz izi içerisinde yoğrulan ve bu mihvalde mücadele eden gençliğe dokunmaktır. Bizim amacımız hiçbir gencin kaybetmeyi, her bir gencin farklı dünyalarda bir yeri olduğunu içine girebilme gençlere dokunmamız, gençlik olarak vatanına, milletine, dinine, değerlerine, kültürüne saygılı, sahip çıkan yiğit, civan, mert delikanlılardandır. Ben Alperen gençliğimizi bu mihvalde kendilerine teşekkür ediyorum. Bizim amacımız gençlere umutla dokunabilmek. Bakınız, paranızı kaybedebilirsiniz. Ancak umudunuzu yitirdiğinizde çok şeyinizi, her şeyinizi kaybetmiş olursunuz. Gençler, gelecek sizindir. Üstad Necip Fazıl ne diyor? Bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik.
Aslında başkanımız gençleri çok güzel bir şekilde özetlemiş oldu. Ve siz gençlere sahip çıkmasından ötürü yapmış olduğu çalışmalardan dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Gençleri geleceğimiz olarak gördüğümüzden dolayı tüm yatırımlarımızı sizler üzerine bina etmemiz lazım. Gerçi burada Arif abi benim gibi biraz gençliği aşmış ama o da ihtiyar delikanlı değil mi Arif abi?
Umudumuzu, ümidimizi yitirmedik. Yitirmeyeceğiz. Bu ülke, bu vatan bize emanet. Bu emanete en güzel şekilde sahip çıkacağız. Kanımızın son damlasına kadar, ucunda şehadet de olsa, ucunda kaybedeceğimiz malımız olsa, mülkümüz de olsa, bu vatan için her şey feda ki bunu da sürekli bedelini ödüyoruz. İşte Irak'ta ödüyoruz, işte Gabar'da ödüyoruz, işte Cudi'de ödüyoruz, işte Afrin'de ödüyoruz. Rasulayn, Tel Abyad, her tarafta bu bedeli ödüyoruz, ödemeye de hazırız. Belediye olarak yapmış olduğumuz gençliğe dair birkaç hizmetten bahsedip sözlerime son verip mikrofonu size vermek istiyorum. Gençlik bizim için önemli. İlk geldiğimiz günde gençliğe dokunmamız lazım, gençlikle temas etmemiz lazım, gençliğimize sahip çıkmamız lazım dedik. Ve şu an aktif olan 4 tane gençlik merkezimiz var arkadaşlar. 4 tane gençlik merkezimizde 10.000'in üzerinde öğrencimiz bu gençlik merkezlerinde kendi ihtiyaçlarına binaen oralardan istifade ediyorlar. İhtiyaçları nedir? Beden eğitimi öğretmenliğine hazırlanmak. İşte o ihtiyacını görebiliyor. Diğer tarafta polislik kurslarına hazırlanabilmek. O ihtiyacını giderebiliyor. Sanatsal anlamda yani resimdir, müziktir vesaire kurslarına dahil olmak istiyor. O kurs yerlerimiz mevcut. El becerileri, yazılım, tasarım, robotik kodlamayla alakalı gençlerimizin ilgi ve alakaları var ise, daha doğrusu biz gençlerimizi buraya yönlendirmek istiyoruz. O tasarım atölyelerimiz şu an aktif bir şekilde devam etmekte. Diğer tarafta özellikle gençlerimizin ciddi ihtiyaçları olan üniversiteye hazırlanma noktasında yine öğretmenlerimizin nezaretinde gençlerimiz burada bu hizmetten istifade ediyorlar. Bu yeterli mi? Değil. Yine sivil toplum örgütleri başta olmak üzere siyasi partilerimizde hakikaten gençliğin faydasına veyahut da faydasını gördüğümüz her türlü sosyal aktivitede biz sivil toplum örgütümüzün yanındayız. Yanında olmaya da devam edeceğiz.
Değerli arkadaşlar, gençlik için Malatya'ya çok önemli bir kazanım sağladık. Kazanım neydi? Gençlik Spor Bakanlığımız üzerinde biliyorsunuz Melek Baba Hanım Çiftliği bölgesinde 60 bin metrekarelik bir alanda yine bu bahsetmiş olduğum gençliğin her türlü ihtiyacını karşılayabilecek bir gençlik kampı oluşturuldu. Hızlı bir şekilde devam ediyor, bitme aşamasına geldi. Bu hakikaten Malatya için, gençlik için çok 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 önemli projelerden bir tanesi. Yine İnderesi'ni Malatyalı kardeşlerim, belki gençlerin bir kısmı hatırlayamayabilir. İnderesi'nde askeri mühimmat depolarımız vardı. Oranın toplam total alanı 3 milyon metrekare. Yani 3000 dönüm. Ve burayı da Gençlik Bakanlığımız üzerinde Gençlik Kamp Merkezi oluşturuyoruz. Bu Gençlik Kamp Merkezi Türkiye'de ilk olacak. Orada ekstradan şu hizmetler de gençlerimizin istifadesine sunulacak. Uzak köylerden gelen gençlerimiz oradan istifade ettikten sonra mahallelerden, ilçelerden gelen gençlerimiz evlerine gitme imkanları olmadığı vakit orada kalabilecekler. İlk başlangıçta 250 tane yatılı gencimiz olacak. Ve bu ihtiyaç duyulduğunda 500'e kadar çıkarılabilecek bir pansiyon, 5 yıldızlı otel konforunda gençlerin hizmetlerine sunulacak. Gençlerin aklına gelen veyahut da yapmak istedikleri ne varsa hayır adına o 3 milyon metrekarenin içerisinde o alanları bulabilecekler. Sadece biz bu gençlik kampıyla Malatya'ya da hizmet etmeyeceğiz. Tüm Türkiye'ye hizmet edeceğiz. Uluslararası arenada olan gençlerin de istifadesini buralardan sağlayacağız. Yani örnek olarak herhangi bir ilimizde Gençlik Spor İl Müdürlüğü, sivil toplumların beraberce oluşturmuş olduğu program içerisinde örnek olarak 250 tane gencimiz Samsun'dan yola çıkacak, gelecek Malatya'da 5 gün, 6 gün artık kamp süresi ne kadar belirleniyorsa gelip Malatya'da o kamptan istifade edecek. Bir hafta 10 gün Malatya'da kalacak. Malatya'nın tarihi, kültürel Coğrafi ne güzelliği varsa hem onun tanıtımını o gençlerimize yapmış olacağız. Malatya'nın tanıtımını yapmış olacağız. Malatya'nın kültürünü o insanlara tanıtacağız. Ve burada kalmış oldukları süreç içerisinde kendi milli manevi değerlerimizle o gençlerimizi buluşturacağız. Biliyorsunuz özellikle şu an bilişim teknolojisinin çok ileri düzeyde olması, elbette bilişim teknolojisinin çok ileri düzeyde olması hakikaten insanın hayatını kolaylaştıran en önemli unsurlardan bir tanesi. Hemen böyle şu Google denilen alete veyahut da sayfaya girdiğinizde size hemen bir şeyler hakkında bir bilgi veriyor. Hakikaten güzel bir çalışma, güzel bir hizmet ama bunun yanında kötü yönleri de var. İşte ateş bir nimettir. Dozajında kullanırsanız işte şu an istifade etmiş olduğumuz nimetlerin hepsini ateş vasıtasıyla bir hizmet aracı olarak size nimet olarak sunulur. Ama dozajını ayarlamadığınız vakit ateş sizi yakar, bizi yakar. Dolayısıyla gençlerimizin hangi mihval üzerinde aşırıya kaçmadan orta yolu seçecekleri noktasında bizim gençliğimize ciddi bir destek vermemiz lazım. İnşallah bu gençlik kampıyla bunu gençlerimizin istifadesine, hizmetine sunacağız. Bununla yeterli kalacak mı? Kalmayacak. İnşallah biz 4 tane gençlik merkezi daha bina olarak yapımımız son aşamaya geldi. Önümüzdeki hafta Allah nasip ederse Gençlik Spor Bakanımız Malatya'ya teşrif edecekler. Taleplerimizin bir an önce yerine getirilmesi noktasında ve bugüne kadar gençliğin hizmetine sunulan projeleri açılışını inşallah gerçekleştirmiş olacağız. Yani gençliğimizi kısacası çok önemsiyoruz. Gençliği olmayan bir milletin geleceği olmaz. Bunun farkındayız. Bunun idrakindeyiz. Alperen Ocaklarımız ve Cumhur İttifakı içerisinde yer alan Büyük Birlik Partimiz hakikaten bu noktada çok güzel çalışmalar gerçekleştiriyor. Burada Sayın Meslektaşım 92 yılında kendisiyle tanışma fırsatı bulmuştuk. Büyük Birlik Partimizin il teşkilatı eski belediye binasının karşısındaydı. Muhsin Başkan'ı da rahmetle, minnetle yad ediyorum. Rabbim Onun ulaşmış olduğu şehadete hepimizi ulaşmasını bizlere nasip eylesin. Çünkü ulvi makamlar, güzel insanlar güzel şeyler isterler Rablerinden. Mal istemezler, mülk istemezler, saltanat istemezler, makam istemezler. Rableriyle ram olmak isterler. Yani Rableriyle bütünleşmek isterler. Rablerinin huzurunda tebessümle karşılanmak isterler. İnanıyorum ki o kıymetli abimiz, değerli büyüğümüz, liderlerimizden bir tanesi olan rahmetullahi aleyh şu an Rabbinin vermiş olduğu mükafatla yüz yüzedir, karşı karşıyadır. Buna inanıyoruz ve onların açmış olduğu bu çığırda, bu yolda sağımıza solumuza bakmadan, hani işte Necip Fazıl'ın gençlikle hitabesinde işte bir genç istediğinde sağına soluna bakmadan ben varım diyebilen, kendine güvenen, kendinden emin ve Rabbi ile beraber hareket etmek isteyen gençlerimizin sayısını arttırmamız lazım. Gençlerimizin yanında durması lazım. Çünkü bu memleket, bu vatan, bu millet onların omuzlarında yükseliyor ve onların omuzlarında yükselecek. Biz bunun idrakindeyiz, bunun farkındayız. Bunun için gençlerimize önerimiz şu: gençler, önce bir silkilin, önce bir kendinize gelin. Kim olduğunuzun farkına varın. Ve bir hani atalarımız söylüyor ya, bir çivi bir nalı, bir nal bir atı, bir at bir yiğidi. Arkadaşlar bu tekerleme değil. Bu çok önemli bir anekdot, önemli bir not. Bir insan isterse, daha doğrusu bir insan değişirse dünya değişir. Biz buna inanıyoruz. Bu mihval üzerinde yolumuza devam ediyoruz. Siz de buna inanın. Emin olun, bir kişi Malatya'yı değiştirebilirsiniz. İşte bir kişi ne yapabilir falan şeklinde bir yeise kapılmamamız lazım. Bu gücü kendimizde görmemiz lazım. İşte bir Muhsin Başkan Türkiye'yi değiştirdi. İşte bir Recep Tayyip Erdoğan dünyayı değiştiriyor. Onun için kendimizin farkına varalım.
Kendimizdeki gücün, hani insan yaratılırken insana iki özellik veriliyor. Bir, insan çamurdan yaratılıyor. İki, Allah ona ruhundan üflüyor. Düşünün, Peygamber Efendimiz Sevr mağarasındayken Ebu Bekir'in tir tir titremesinin karşısında Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Allah bizimle beraberdir. Ya Allah bizimle beraber olduktan sonra kim karşımıza çıkarsa çıksın, bunun inancında, bunun idrakinde olmamız lazım ki bu gençlerimizin o inançta, o idrakte olduğuna canı gönülden inanıyoruz. Ama biz mumuz, eriyeceğiz, etrafımızı aydınlatacağız. Bizim etrafımıza faydamız yoksa emin olun bizim kendimize de faydamız olmaz. Bu yönüyle tüm başkanlarıma, hepinize yürekten teşekkür ediyorum. Biz inşallah çıkmış olduğumuz bu yolda sizlerle beraber ülkemizi, yani 22. yüzyıla Türkiye yüzyılı olarak inşallah adımımızı attık. Bu istikamette inşallah bu meşale sadece Türkiye değil, tüm mazlum coğrafyaları ihtiyacı olan her ülkenin, her milletin aydınlığı olacak diyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.